Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kas yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Şöyle şurada Allah. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir dev adam var. Ay arkadaşım, arkadaşım gel buraya. Arkadaşlar, kendi boyumda. Ama arkadaşlar şu çok güçlü. Arkadaşlar, şurada güç barım var. %59 olmuş. Aha, affedersin abi. Şimdi kas yapalım. Elimizdeki dandik kas şeyine bak be. Oha, şuna bak. İstemem. Allah. Dövdü bizi be. Dövme lan. Ha, biz küçüğüz. Koy büyüyelim, hepinizi döveceğiz ha. Oho. Arkadaşlar, şu büyüyü görüyor musun? Herkesi dövüyor. Büyüyeceğim, senden büyük olacağım, seni de döveceğim ha. Allah'ım, arkamca gelme lan. Şöyle ben bu şurada kendi kendime kas yapayım. Şu elimdeki küçük. Ha. Ya birlikte kas yapalım. Ah. Arkadaşlar vuruyor. Arkada ben de vururum, gel lan. Gel, gel kapışalım. Gel kapışalım lan. Hadi gel. Hadi gel moruk. Allah, özür dilerim abi. Adam bana bir tane çaktı. 3 metre uçtum. Geberdim be. Şimdi arkadaşlar, şimdi gidelim biraz kas yapalım. Şuradan çıkalım. Şurada hep dövüyorlar bizi. Hala nereye gidelim? Abi lütfen dövmeyin beni. Ah. Oh, şuraya bak. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi birazcık büyüdük kas yapa yapa. Şöyle daha çok yapalım, daha çok. Daha çok, daha çok, daha çok. Arkadaşlar görüyorsunuz, yürüyerek kas yapıyorum. Ya, dumbbell kaldırıyorum. Ne kadar güçlüyüm. Şimdi arkadaşlar şundan kaldırabilir miyim? Gelin şöyle şundan kaldıralım. Oh, hadi kaldır. Hadi kaldır. Kalkmıyor arkadaşlar. Şunu bırakalım. Arkadaşlar şunu bırakalım. Kalkmıyor. Şöyle kendi boylarımızda eşyalar kaldıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar şöyle buradaki şeyde yürüyelim. Öyle arkadaşlar yürüyelim. Koş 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 koş. Biraz güç yapalım be. Gücümüz yok. Daha hızlı yok mu be? Bak şuna binelim. Aha, Allah düştük. Şöyle arkadaşlar çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Koş koş la diyorum, koş lan. Arkadaşlar şöyle şunlarda yürüdüğümüz zaman hızımız artıyor. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Şöyle arkadaşlar biraz dumbbell kaldıralım. Çok ağır. Arkadaşlar şu ne ya? Herkes çok büyük ama ben küçüğüm. Ben küçük kaldım. Şöyle arkadaşlar şunu kaldıralım.
Aa arkadaşlar iyi yapıyorum. Şunu kaldırmayalım. Şöyle gidelim biraz dövüşelim. Gelin lan, ha neredesiniz? Ben güçlü oldum. Gel gel lan buraya. Sen beni dövüyordun, gel gel buraya. Gel lan buraya gel. Ben istemiyorum lan. Gel gel şu küçüğü dövelim. Gel gel buraya. Gel gel gel. Seni şöyle bir pataklayayım. Ye ye. Arkadaşlar dövdüm onu. Gel şu. Gel lan buraya. Sen kimi dövüyorsun? Gel buraya. Arkadaş şunu da dövelim gel. Lan gel gel, sen ağzını burnunu kırarım. Lan yürü git buradan. Aa. Ben de güçlüyüm lan, gel buraya kapışalım. Şöyle arkadaşlar şunu dövelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar dövdüm onu. Arkadaşlar dövdüm. Artık ben de kralınızım. Bana şey yapacağız. Şöyle arkadaşlar şöyle biraz dumbbell kaldıralım. Arkadaşlar çok güçlü olmuşuz. Şöyle biraz dumbbell kaldıralım. Aa, 207 güçüm olmuş. Hadi biraz daha kaldıralım. Biraz daha güç oldum. Kaslı olun, büyüyelim. Aa, arkadaşlar gidelim. Şunu dövelim lan, gel buraya, gel gel. Şimdi senin ağzını burnunu dağıtacağım, gel buraya. Gel gel gel. Arkadaşlar korkuyor benden, görüyor musunuz? Abi iner misin aşağı? Aa, özür dilerim abi, vallahi özür dilerim. Seni rahatsız etmek istemedim. Arkadaşlar yürü gidelim lan, bu bizim ağzımızı burnumuzu kırar. Arkadaşlar gidelim şöyle gezelim. Arkadaşlar şöyle biraz dumbbell kaldıralım. Arkadaşlar çok güçlü olacağız ha. Çok güçlü olacağız böyle gidersek. Çok ağır. Lamba. Arkadaşlar şöyle gidelim dövelim. Gel lan buraya gel. Şimdi senin ağzını bunu. Sen kimi dövüyorsun lan? Şerefsiz. Aa, arkadaşlar dövdü bizi. Lan hayır. Arkadaşlar intikamımızı alacağız arkadaşlar, hadi gidelim. Nerede bu lan? Gelin buraya lan, gelin kapışalım. Kim kapışmak istiyor lan? Gelin lan. Lan sen kimi dövüyorsun lan? Sen kimi dövüyorsun? Sen kimi dövüyorsun? Gel şerefsiz. Allah. Arkadaşlar hep dövüyor bizi lan bu. Arkadaşlar bir videonun sonuna da geldik. Eğer arkadaşlar bu videonun ikincisini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.